Kaotik ortam yaratılması, devletin çalışmadığı, Türk kamuoyunun korku ve terörün getirdiği şiddet eyleminden pısması, en önemlisi de Türk ile Kürt arasındaki kavgayı şiddetlendirmeyi amaçladığını düşünüyorum.
Uzmanlara göre Ankara'daki terör eyleminin hedefi de kaos oluşturmak.
PYD, PKK çizgisi Türkiye'yi hedef almış görünüyor. Ancak bunu sadece o diye, onlar diye bakmamak lazım. Bunun arkasında farklı bir takım yapılanmaların olması muhtemel. Özellikle de bir istihbarat desteğinin bunun arkasında bir profesyonel istihbarat desteğinin olduğunu düşünüyorum.
Gazeteci Avni Özgürel'e göre saldırı bir aydan uzun süren bir çalışmanın ardından gerçekleştirildi. Özgürel, kilolarca patlayıcının başkente kadar küçük miktarlarda ve kuryeler eliyle taşındığını düşünüyor.
Sadece devletlerin ellerinde bulunan cinsten bir patlayıcı. Biz efendim PKK'yı silah vermiyoruz filan demelerinin bana göre hiçbir inandırıcılığı yoktur şu saatten sonra.
Siyaset, Ekonomi ve Toplumsal Araştırmalar Vakfı'ndan Doktor İsmail Çağlar, saldırının Türkiye'nin müttefiklerini sınama noktasına getirdiğini söylüyor.
Türkiye'nin terörizme karşı mücadelesini ne kadar desteklediklerini, yoksa terörizmi bir siyasi araç olarak kullanma noktasında mı oldukları meselesi, bu PKK ve PYD işbirliğinin bu saldırıyla birlikte, somutlaşmasıyla birlikte daha farklı bir boyuta taşınacak.